Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ile C H P Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır, Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda karşı karşıya geldi. Bozdağ, C H P'li vekilin Yalova Adliyesi'ni bastığı görüntüleri hatırlattı. Başarır ise görüntülere rağmen mahkemeyi basmadıklarını söyledi ve bakanın üzerine yürümeye kalktı.
Yazıklar olsun! Sana yazıklar olsun! Biz mahkeme bastık mı Sayın Bakan? Lütfen. Sayın Bakan. Sayın Bakan, bana yalan söylüyorsun deme.
Haddini bilmezin tekisin sen. İnşallah bunların hesabını vereceksin.
Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ortalığı karıştıran C H P'li Ali Mahir Başarır'dı. Gerekçe ise adliye basma görüntüleri. Bu görüntüler üzerine hem Başarır hem de yanındaki diğer C H P'li vekiller hakkında mahkemeye hakaretten soruşturma başlatılmıştı.
Türk mahkemelerini basan yargıçlarımıza, savcılarımıza el kol sallayıp onlara hakaret edenlerin lütfen dokunulmazlığını kaldırın.
C H P'li Başarır görüntülere rağmen mahkeme basmadık deyince tansiyon yükseldi. Adalet Bakanı eski defterleri de açtı, Başarır'a kabadayı dedi.
Sen Türk ordusuna da satılmış diyen adamsın.
Yerinize. Oturun yerinize lütfen.
Sen kimin ağzıyla konuşuyorsun?
Oturun yerinize.
Her yerde kabadayılık yapıyorsun. Kabadayılığa yer yok hukuk devletinde.
Oturun yer.
Senin ahlaksızlığını cevap vermeye benim ahlakım yetmez.
Bu sözler üzerine C H P'li vekil Bakan Bozdağ'ın üzerine yürümek istedi, araya milletvekilleri girdi.
Kabadayılığa yer yok hukuk devletinde.
Oturun yerinize. Bir bakanın üstüne yürünmesini uygun görüyor musunuz siz? Böyle şey olur mu? Lütfen. Sakinleşin ve oturun lütfen.
Orada görev yapan hakime, savcıya hakaret edene cevap vermek, had bilmeze, had öğretmek benim vazifem. Haddini bilmezin tekisin sen. İnşallah bunların hesabını vereceksin.